Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte posta almaya geldik ve hediye almaya geldik. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar ilk önce abiye bir söyleyelim. Merhaba. Merhaba, hoş geldin bakalım. Hoş bulduk. Ben bir posta alacaktım, bir de hediye. Ha, tamam, geç bakalım. Tamamdır arkadaşlar. E-postamı alabilirmişim. Evet, hangisi bakalım. Evet arkadaşlar, mektubumu buldum. Şimdi hediyede sıra. Hediyem nerede arkadaşlar? Hediye bugün yok. Nasıl beni kandırdınız? Yok canım ya. Şimdi bir tane abla geldi. O aldı bir şey. Ne aldı? Hediye. Senin hediyen değildi ama başkaydı. Senin hediyen daha çok erken. Tamam. Arkadaşlar çok vaktimiz varmış. Yani şeyimiz. Neyse. Bu arada arkadaşlar hadi okuyalım. Aa, çok güzelmiş şiir. Arkadaşlar hadi okuyalım, gösterelim. Ne yazıyormuş? Canım arkadaşım, seni çok özledim. Ben Nurgül. Seni çok seviyorum ve seni buradan sevgilerimle öpüyorum. Bay bay. İnanmıyorum ya. Çok güzel bir şiirmiş. Gerçi bu burada olsaydı ne güzel onunla anlaşırdık ve oyun oynardık. Ben de ona bir şey göndereceğim şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha göster diyeceğim. Ben de ona göndereceğim ya. Buradan yapalım, gönderelim mektubumu. En iyisi şunu paketelim. Şöyle dursun. Evet. Hadi yazalım. Evet arkadaşlar, şimdi yazacağız. Bir kalem alayım. Bakmayın siz arkadaşlar. Şimdi okuyacağım zaten. Ben hemen yazıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazdım. Şimdi onu göndereceğiz. Bu arada açıp okuyayım mı? Ama siz şimdi açıp okursam belki, ama ne, gerçi hiçbir şey olmaz da neyse yine de okuyayım ben arkadaşlar sizin için. Çok merak etmişsinizdir. Evet arkadaşlar, açtım mektubumu. Şimdi okuyalım. Seni çok özledim. İyi ki bana öyle bir şey göndermişsin. İyi ki sen varsın. Yoksa seninle düşmanlık etmeyecektim.
Artık bu düşmanlık bitmiştir. Arkadaşlar düşmanlık derken yani düşmanlık iyilik yapmak demektir de aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. O anlamıştır zaten düşmanlığı. Yani arkadaşlar onlarla şaka yapmıştım. Bir keresinde şaka yapmıştım arkadaşlar birine. Düşmanlık yaptık yani. Neyse arkadaşlar. Devam ediyorum. Sen benim kalbimdesin. İyi ki varsın arkadaşım. Seni öpüyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi bunu şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar şimdi içine koydum. Laptopumu vereceğim. Burada bakalım. Ver. Tamam. Bir de öpelim. Gitti. Bay bay. Arkadaşlar sizi kutluyorum. Yani kutlar derken sizi seviyorum. Bay bay.